Rüzgarlı Tepe 99. Bölüm 1. Fragman Analiz. Halil bugün hayatının dönüm noktası olduğunu Zeynep'e söyleyecektir. Bir masumun zalimi olmak istemediğini söyleyecektir. Babaannesi Zeynep ve Halil'in sonunun iyi olacağını söyleyecektir. Çok mutlu olacaksınız diyecektir. Arkadaşı Halil'e haklı olduğunu söylerken Halil ise yine bir şeylere sinirlenecektir. Halil herkesin hayatının değiştiği bir gün olduğunu söyleyecek. Belki de bugün benim için o gündür diyecektir. Arkadaşı Halil'e bu halde araba kullanamayacağını söyleyecek ama Halil onu iterek arabaya binecektir. Halil Zeynep'e hani diyordun ya neden hep benim kalbimi kırıyorsun diye diyecektir. Zeynep işlemediği hangi günahın bedelini ödediğini öğrenmek isteyince Halil tekrardan geçmişle karşı karşıya kalmaktan korktuğu için kendini kumsala vuracak, kafasını dinlemeye çalışacaktır. Çünkü Zeynep'in de bunda bir dahli olmadığını bilmektedir.